Günlük iş akışınızı hızlandıran beş ücretsiz A I aracı. bir. ChatGPT, OpenAI model, konuşma balonu sonsuz asistanınız. Sadece metin oluşturmaktan öte, beyninizdeki her şeyi organize edebilir. E-posta taslakları yazabilir, karmaşık verileri saniyeler içinde özetleyebilir ve hatta günlük görev listenizi, to do list, öncelik sırasına koyabilir. Nasıl kullanılır? Hangi görevi yapmak istediğinizi net bir şekilde belirtmeniz yeterli. Örneğin, şu makaleyi üç maddede özetle. iki. Google Gemini, Advanced Pro modelleri, kıvılcımlar araştırma ve analiz gücü. Google'ın güncel veriye erişimi sayesinde araştırma gerektiren görevlerde rakipsizdir. Pazar trendlerini analiz edebilir, rakip stratejilerini karşılaştırabilir ve akademik makalelerden saniyeler içinde derin özetler çıkarabilir. Farkı: özellikle güncel bilgi gerektiren işler için ChatGPT'den daha hızlı ve doğru sonuçlar verir. üç. DeepL çeviri meridyenli dünya dil bariyerlerini yıkın. Global iş akışlarında çeviri kalitesi kritik öneme sahiptir. DeepL, diğer popüler çeviri araçlarından daha doğal ve bağlamsal olarak doğru çeviriler sunar. Bir sözleşmeyi, teknik bir kılavuzu veya yabancı bir e-postayı saniyeler içinde ana diliniz gibi çevirerek profesyonel iletişimi hızlandırır. Ücretsiz sürüm, metin çevirisi ve sınırlı belge çevirisi sunar. dört. Remove B G resim kareleri tek tıkla arka plan silme. Bir sunum, web sitesi veya sosyal medya görseli hazırlarken arka plan temizleme işi saatler alabilir. Bu araç, yapay zeka kullanarak herhangi bir görselin arka planını tek bir tıkla, saniyeler içinde profesyonel kalitede tamamen ücretsiz olarak siler. Verimlilik sırrı. Photoshop becerisi gerektirmez ve anında kullanıma hazır görseller üretir. beş. Otter A I mikrofon, toplantı notlarınızı otomatikleştirin. Haftalık toplantılarınızı veya sesli notlarınızı otomatik olarak yazıya döker. Transkripsiyon. Toplantı sırasında not tutma stresini ortadan kaldırır. Konuşmacıları tanır ve tüm önemli kararları metin içinde kolayca aranabilir hale getirir. Ücretsiz limit. Aylık belirli bir transkripsiyon süresi sunar, bu da çoğu kullanıcı için yeterlidir. Sizce bunlardan hangisi sizin ilginizi çekti, yorumlarda buluşalım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.